Organizasyonlardan herkese merhaba. ikiye iki boru tagımıza Manolya perdemizi kuruyoruz. Şu an bakın ürünümüz bu şekilde böyle kutuyla geliyor. Böyle bunu çıkartıyoruz efendim. Biz pudra perdeyi kurmak istedik. Bugün yine tüm renkleri de sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde bu böyle cırtlarımız var. Bunu arkaya kuruyoruz. Bakın bu şekilde. Bunu arkasına kuruyoruz. Böyle cırtlı olan ürünümüz bizim bu. Ürünün bu şekilde arka perdesini kurduk. Ön perdesini de bu şekilde burasına kuruyoruz. Burada yine yine iki cırtımız var. Bu demirin ortasına kalacak şekilde buraya takıyoruz. Ve buradan böyle cırtlıyoruz. Daha sonrasında bakın burasını bayağı bol bıraktık. Daha sonrasında burasını da isterseniz dilerseniz şöyle yapabilirsiniz. Böyle cırtlı olur, çiçek olur. Bakın bu şekilde ürünü kuruyorsunuz. Burasına çiçek takabilirsiniz. Neon tabelayı asabilirsiniz. Buralara da yüzen mumluk gibi şeyler koyabilirsiniz. Hayal dünyanızda kalmış her şey. Ürünlerimiz yetmiş D N jarsedir. Fırın boya tagımızdır. Ürünümüzün kurulumu bu şekildedir.